Bir Noxuslu, bir Zaunlu, bir de Freljordlu varmış. Hepsini katletmişim. Son. Bilmece mi? Hmm. Karanlık bir sokakta benimle karşılaşırsan ne olur? Kuşbaşı. Aha, sen bunu oyun mu sandın? İnsanların prangası sana çok yakışmış. Şu haline bak. Senden çöp tenekesi bile olmaz. Kanun ancak korunduğunda korur. Şapka çok, etek yok. O tüfek babacığının hediyesi mi? Ben senin beyinsiz kolluk güçlerinden değilim. Ne kadar da noksuslusun. Her hareketinden aptallık akıyor. Şahsen her ihtimali değerlendirdim evlat. Ona göre plan yap. Yeterince ileri görüşlü değilsin. Sus bakayım. Bırak büyükler konuşsun. Yeteneğin ölüyken işine yaramaz. Seni hayata döndüğüne pişman edeceğim. Daha iyi olmak için bir denklemin var mı? Dur, asıl ben sana bir ders vereyim. Benim bıçaklarım daha keskin. Yelpazeler bile daha sert rüzgar çıkarır. Kahramanlardan çok güzel hedef oluyor. O kadar süsün altı boş olunca ne fayda? Tuhaflıkların ayak bağı olmaya başladı. Sana kulak asmaya bile tenezzül etmiyorum. Hataların toyluğuna ışık tutuyor. Vasatlığın ruhuna kadar kök salmış. Oyuncak kutundan çıkmana kim izin verdi? İplerini kesme zamanı minik kukla. Fedakarlık çok yavan bir kavram. Büyüklerine saygı göster küçük kız. Kendi ilacının tadına bakmaya hazır mısın? Seni temizlemek büyük bir zevk olacak. Dikkat et kızım. Ben senin geleceğinim. Nobranlık aptallığa dalalettir. Üç kolun olunca boş hayallere daha mı sıkı tutunuyorsun? Atılımlarının artık hiçbir faydası kalmadı. Gelişimin önünde bir engele dönüştün. Yok edilmen gerek. Postun şöminemin önünde daha güzel durur. Kurtla koyun benimle oyun olmaz. Aslında hepimiz canavarız. Senin için dışına vurmuş hepsi bu. Sahibin sana oturmayı öğretmedi mi? Tasman nerede senin? Hızlısın evet ama ben daha hızlıyım. Hazırlıklara mezarını kazarak başlayabilirsin. Ben bir silahım. Sense muhallebi gibi bir şeysin. Ateş olsan cirmin kadar yer yakarsın. Bakın, kötü zamanlarda teşrif etmiş. Yandı, bitti ve kül oldu. Hmm, üzgünüm bizimle değilsin. İnfaz edemeyeceklerine emir verme. Hurdadan farksızdın zaten. Elindeki antika parçası yakın mesafede beş para etmiyor. Gösteriş medeniyete aykırı. Erkekler de öyle. Kılığında meymenet yoktu. Zamanı geri alabilirsin ama hatalarını asla. Ders almaya bak evlat. Belki bir dahaki sefere becerirsin. Bir daha da haritanı unutmazsın. Görünüşe göre iki kılıç bir kılıçtan keskin. Keskin kılıçla çatışma, Keskin zekayla savaş kazanılır. Lafa gelince mangalda kül bırakmıyordun. Senin küçük ve zavallı ülken kimsenin umurunda değil tatlım. Ulaşmaya çalıştığın sonuç bu muydu? Bana kalırsa ölüm derslerin en önemlisi. Silahlarına daha fazla odaklanmalıydın. Hava durumunda bugün sağanak ölüm. Kahramanların eninde sonunda ölmesi çok gülünç. Savaşta gösterişçiliğe yer yok. Bu halinle ancak hizmet etmeye yararsın. Tekrar vücut bulma konusunda bol şans. Anlaşılan o kahraman sen değilmişsin. Ne kadar da özensizsin. Sonra da bütün Noxus Yüksek Komutası bile Riven'ı bir araya getirememiş. Makas kağıdı yener. Gölgelerle oynadın, gölgede kaldın. Kimya denklemin sonunda dengelendi. Bandle izcilerinin birinci kuralı, daha iyi ol. Bugün öleceğini kartlarda görmüş müydün? Ay, ne iğrenç bir yaratık. Zaunlu birinden ancak bu kadar terbiye beklenir. Aman ne ihtişam. Zekasını makinelere kaptırmış. Beni kan tutsaydı işimi bu kadar iyi yapamazdım. Daha kocamadan maskara oldun. Sen mi silahtın? Hiç güleceğim yoktu. Sonunda maymun gözünü örttü. Kılıcının hikayesi burada sona erdi. Ölümcül olmak başka, ölü olmak başka. Ay, bunun lekesi de çıkmaz şimdi. Gölgeler bile beceriksizliğini saklayamıyor. Patladı gitti. Budayıp saksıya koydum. Kemer mi? Ayak takımı gibi giyinmek moda oldu herhalde. Keşfetmek istemediğin şeyleri aramaya kalkışma. Dikkat et evladım, parmağın geçmişe takılıp kalmasın. Ceset bolluğu, vakit kıtlığı var. O elindeki oyuncak öldüğünde işine yaramayacak. Sen şu kıymetli ürünlerine danış, ben bekliyorum. Nasıl yetim kaldığını hiç merak ettin mi? Hmm, sanki kaba saba bir aynadan kendime bakıyorum. Senin devrimin de doğrusu pek demodeymiş. Gel kuçu kuçu. Akıllı olma çabanın trajik bir kazadan hiçbir farkı yok. Umarım gırtlağını kestiğimde de bunları komik bulursun. Yaptığın şakalar zeka seviyeni ortaya koyuyor. Ah, o akılla düşünmek zor olsa gerek. Ha ha ha. Kabalık çirkin bir ölümün davetiyesidir. Fena değil. Dikkat çekmeye çalışma, hiç yakışmıyor. Komik olmaya çalışma. Bir işe yara. Ganimet galibin olur. Doğru araçlar kesesi en ağır olanların hakkıdır. Talih zenginden yanadır. Bir hanımefendi her yöntemi deneyebilir. Gelişim asla bekletilmemeli. Hala insanım. Yani büyük ölçüde. İşimin götürdüğü yere giderim. Harabeye dönmüş bir ada. <laughs> Ne ihtişamlı ama. Kardan nefret ediyorum. Para her şeyi kolaylaştırır. Tek tek silinecekler. Bunlar hep nafile. Seni bir kitap gibi okudum. Çabalarının hepsi boşuna. Hiç şaşırmadım. Bu ne cüret? Bir de karşılık veriyor.
İnanılmaz. Vasatlık kanında var. Daha dikkatli. Adımlarına dikkat et. Her an çevreni kolla. Bu yaptığın tam bir görgüsüzlük. Pek zor olmadı doğrusu. Korkumu seziyorum. Gitmek istiyorsan önce izin iste. Sana gidebilirsin dememiştim. Bu kadar kolay kurtulacağına inanmamıştın değil mi? Benden izinsiz gidemezsin. Boşuna uğraşıyorsun. Ödleklik tembellikten daha bayağı. Aracıları hiç sevmem. Geç kaldın. Stratejinde çeşitlilik eksik. Aynı hataya iki defa düştün. Bugün şanslı gününde değilsin. Arkamda şahit bırakmam. Bence dönüp kendinize bir bakmanız gerek. En azından medeni bir şekilde ölebilirdin. Sana iyi günler dedim. Kişisel değil. Sadece üstünlüğümün bir sonucu. Üzülme. Zaten bir faydan yoktu. Endüstri daima galip gelir. Hedef saf dışı edildi. Sorun çözüldü. Ah, hiç değilse haysiyetinle can ver. Profesyonellik budur işte. Daha iyisini hak ettiğini düşündüysen yanıldın. Ah, senin için talihsiz bir gün oldu. Şimdiden unutuldun. Katliam ve üst sınıf daima etle tırnak gibi ayrılmaz olmuştur. Beni durdurabileceğinizi sanmakla hata ettiniz. Bir işi yapacaksam mutlaka doğru yaparım. Katletmekten değil, işimi düzgün yapmaktan keyif alıyorum. Gerçek profesyoneller tereddüt etmez. Bana hata yapmam için ödeme yapmıyorlar. Güçlüler denklemden çıkınca zayıflar mahvolur. Kaçmak bile sizi kurtaramaz. Temeli çürük olan duvar esintiye bile dayanmaz. Yeterince beklersen çatlaklar kendini gösterir. <laughs> Teknolojiyle aramda karmaşık bir ilişki var. Piltover'ın gelişimi için ruhumu ortaya koydum. Beni kimseyle ilişkilendiremezler. Piltover'ın varlığını korumak benim işim. Gerekli ölümler gelişim için vazgeçilmezdir. Yeteneklerim Piltover'da karmaşanın önüne geçiyor. Zaman ağır hatıraların yükünü hafifletmeye yetmiyor. Ruhun demirini ancak pişmanlık paslandırabilir. Doğru sözcükler bıçaktan daha keskin olabilir. Kılıçlar korkuyla bilenir. Ben oyun oynamam, kuralları koyarım. Yalanlar değil, doğruların keskinliği yaralar. Bazen hırsların dizginlenmesi gerekir. Şiddet sadece bir araç. Ahlak muhteşem bir hizmetkar ve tehlikeli bir efendidir. Zarafetin modası asla geçmez. Piltover hak ettiği yere ulaşacak. Hepimizin çizgileri var. Ben kendi çizgilerimi aştım.
Gelişim yolunda bir adım daha. Sorunları tespit edip ortadan kaldırmak için para alıyorum. Her şeyin bir yeri var ve yerini unutmak tehlikelidir. Uzlaşma sağlanamadığı zaman ben devreye girerim. Toplum kurallara ihtiyaç duyar. Kendi kaderini çizen kadınlar çoğalmalı. İmtiyazlar ne pahasına olursa olsun korunmalı. Kişiyi silahları değil, onları nasıl kullandığı tanımlar. Bu benim için sadece iş. Şefkat ne kadar da yorucu bir şey. Bazen yara izleri taşıyabileceğiniz en zarif aksesuarlardır. Teknoloji gelişime hizmet eder, asla hükmetmez. Dünya siyah beyaz değil. Gri'nin en nefis tonunda. Başarının ilk şartı verimliliktir. Elimizdeki görev her zaman en önemlisidir. Masum rolü yapmak çok boş bir uğraş. Düzen benim sayemde var. Piltover'ın sorunları için yegane çözüm benim. Kabalığın kökü mutlaka kazınmalı. Ben yanlış yola girmem. Merhamet etmek asla göze alamayacağım bir lüks. Tek hakikat neticedir. Yıkımı içmektense pişmanlığı yudumlarım. Çay içmeye her zaman vakit vardır. Sen kendine değer vermezsen kimse vermez. Her şeyin zamanı var. Çekilmeyi seçtiğin zaman kişiliğini gösterir. Hesaplandı. Kazanmak üstünlüğün kanıtıdır. Eylemlerinin neticelerinden kaçamazsın. Hüsranı başarıya çevirmenin tek yolu uyum sağlamaktır. Hayatın değiştirmediği herkes başarısızdır. Pervasız. Kaygısızlık ölüm getirir. Ya uyum ya ölüm. Bir hanımefendi ellerini kirletmez. İşin sırrı zeka ve çeviklikte. En mühim görgü kuralı sabırdır. Beklemek kazancı arttırır. Sabır herhangi bir erdem değil, yegane erdemdir. İyi avcıların ölü avcılardan farkı sabırlarıdır. Bir yeri gözden kaçırmışım sanki. Hassasiyet ustalığın göstergesidir. Fırsat beklemeyi bilenin ayağına gelir. Hassasiyet itibar ettiğim tek değer. Keskinliğim işime ivme kazandırıyor. Gelecek değişebilenlerin yüzüne güler. Her anlaşmazlığın iki tarafı vardır. Benim tarafım ve yanlış taraf. Sabrım tükeniyor. İşini bitireceğim. Benim seçtiğim yerde duracaksın. Kaçmak hiçbir şeyi değiştirmez. Sadece korkaklar kaçar. İstersen bir daha düşün. Ama yine yanılacaksın. Kaçabileceğini mi sanmıştın? Nereye böyle? Öngörü yeteneğinden yoksunsun. Savaşacak maharetin yoksa en azından ölme nezaketini göster. Sınırları zorlamak kolay. Asıl mesele dengeyi kurmak. Ne kadar da cahilsin. Hala fırsatın varken budalılığının tadını çıkar. Ben lafa değil neticeye bakarım. Ah! Ha! Ha! Hı! Yeah! Ah! Ah!
Ah! Yakında senin için her şey son bulacak. İkimiz bu işi burada bitireceğiz. Ben nerede diyorsam orada kalacaksın. Burada kal. Birlikte geldiğin kişiyle dans etmek adettendir. Aa, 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 aa. Fondip, şerefe, ayrıntılara özen göstermezsen hüsrana uğrarsın. Avcuma düşecekler. Henüz yanıldığım görülmedi. Sabrımı sınıyorsun. Yoluma çıkmayacaktın. Daha çok uğraşmalısın. Ben kimsenin kuklası değilim. Fazlalıkları azaltma vakti. Naiflik bana göre bir erdem değil. Kaçmanın faydası yok. Güçlü olabilirsin. Ama ben daha güçlüyüm. Benden başka silaha gerek yok. Herkes haddini bilecek. Dikkatimi çekersen ecelini de çekersin. Basiretsizliğin felaketin olacak. Gerekçelerim seni ilgilendirmez. Merak etme, işim daha bitmedi. Tükenişinin hesabı çoktan yapıldı. Zafer peşinde değilsen hiç yeltenme. Nafile çabaların içler acısı. Mükemmellik sende olmayan bir nitelik. Kim oluyorsun da beni durdurmaya çalışıyorsun? Ben ne olduğumu biliyorum. Ya sen? Biçim ve işlevselliğin en saf hali. Silahın erdemi çatışmada kanıtlanır. Zarafet sende ne arar? Bir hiç olmaya özeniyorsan hiçbir şey yapma. Sonra bana teşekkür edeceksin. Bir baltaya sap olamazsın. Elinden gelen bu mu? Adının listeme girmesini istemezsin. Davranışların katlanılır gibi değil. Gereksiz bir ayrıntı olarak anılacaksın. Terbiyeni takın. Nezaket işe yaramazsa şiddet yarar. Gelişim her ıstıraba değer. Acınacak haldesin. Münasebetsiz. Bu saçları değirmende ağartmadım. Alışkanlık zayıflık getirir. Sözümden çıkmayacaksın. Stratejiden bir haberliğin midemi bulandırıyor. Baştan söyleyeyim. Seni öldüreceğim. Daha öğrenecek çok şeyin var. Zavallı. Kendine çeki düzen ver yoksa ben veririm. Bu iş amatörlere göre değil. Daha son nefesini vermeden unutulacaksın. Yetersizsin. Basit bir araçsın o kadar. Hedef ortadan kaldırıldı. Kendini dev aynasında görmek tehlikelidir. Hedefime kilitlendim. Ya saldır ya da kaç. Kararsızlığın sinirimi bozuyor.